Yeni bir videodan herkese selamlar. Hoş geldiniz videoma. Bugün vlog günü yine. Şu an Londra'ya gidiyoruz. Londra'dan sonra Türkiye'ye gideceğiz. İki günlük bir Londra turu yapalım dedik öncesinde. Hazır oraya gitmişken ben de böyle bir vlog yaptım ki beraber gezelim. Biz biraz erken kalktık bugün ve kahvaltı yapamadık. İlk olarak size kahvaltımızı göstermekle başlayayım. Şimdi bizim kahvaltılarımız şu şekilde. Yumurtalı bir tane de ton balıklı tercih ettik. Aslında bu şöyle oluyor. Bir tane böyle ana yemek. Şöyle koyayım şimdilik. Ve yanında bir tane atıştırmalığınız oluyor. Hani safhaya koyalım. İçecek seçebiliyorsunuz. Bu şekilde yemek menüsü hazırlıyorsunuz ve buna biz ne kadar ödedik? Bir tanesi dört müydü? Yani normalde e, kartla alırsanız çok daha da uyguna geliyormuş. Bu şekilde şuraya dört pound verdik. Burası da dört pound aynı şekilde. Ki bu ve bu neli almışım. Ahududulu ve elmalı. Merak ediyorum tadını aslında.
Benimki daha huzurlu.
Aa, seninki de ahududuluymuş cidden.
Ama ben lezzetini biliyorum yani.
Hmm.
Böyle şeyler bazen kötü çıkabiliyor. Mesela portakal suyu o kadar kötü ki tadı.
Çok merak ettim.
O yüzden ben artık meyve suyu almayı kestim.
Burada da cipslerimiz var. Cips aldık bu kez.
Ama bundan emin değilim.
Dur, ilk buna bakacağım. Güzel. Bir tık böyle şekerli ama güzelmiş tadı.
Güzel. Güzel mi? Kötü değil.
Yani güzel. Yani çok böyle bir tadı yok bence. Bu arada benden hep uzun video yapmamı istiyorsunuz. Bu yüzden bu vlogu çok uzun yapacağım. yirmi dakika olacak. <laughs> Yani bence ideal video böyle on beş dakika falan olmalı. Benimkiler de hep on iki dakika falan oluyor. Vlog tarzı olanlar. Bir tık uzun da insanları böyle sıkarım diye düşünüyorum. O yüzden mesela editlerken o süre aslında bir buçuk saatten on iki dakikaya düşüyor. Bakalım bu videoda bir tık daha uzun yapmayı düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Bu arada bizim yaşadığımız yer Norwich. Aslında Londra'nın biraz daha kuzey doğusunda kalıyoruz biz. Norwich'ten Londra'ya gidiyoruz ve tren kullanıyoruz. Tren de bir saat kırk yedi dakika sürüyormuş. Şimdi sırada ton balıklı olan var. Ton balığı çok güzel. Bir ekipmanla bir yere yolculuk yapmak, orada video çekmek gerçekten çok zor.
Dar alanda.
Aynen, şu an çok dar mesela. Hani açıyı da düzgün.
Kucağında laptop, ayağımda laptop, üzerimizde yiyecekler.
Evet. Bir yandan da giderken bu videoyu editlemem lazım. Bunu aslında biz dün çekmiştik. Bugüne yetişmesi lazımdı. Cuma günü çünkü video atmaya çalışıyorum her hafta. Düzeni sağlayabilmek açısından. İnşallah yetiştirebilirim. Bu videoda dediğim gibi bir saat on dakika falandı. Şu an yirmi dakikaya düştü. Bakalım biraz daha düşürebilirsem düşürmeye çalışacağım. Arkadaşlar trenden indik. Size böyle bol bol etrafı çekeceğim. Ama ilk bir otelimizi bulalım. Daha sonra söz bol bol etrafı çekeceğim. Ve uzun güzel bir video yapacağım. Yalnız <laughs> ben de Londra'ya ilk defa geliyorum. Ben de o yüzden böyle biraz meraklı bakışlarla bakıyorum. Okey arkadaşlar, burası da bizim otelimiz imiş.
Odamıza geldik. Rahatça check-in'imizi yaptık. Aslında bizim check-in üçteydi değil mi?
Evet, üçteydi ama saat erken aldılar.
üçteydi. Neyse ki sıkıntı olmadı. Bir de bu otelin şöyle bir güzel yanı var. Biz aslında bir gece kalacağız ama çantalarımızı yarın yanımızda taşımak istemiyoruz. Bu otelde de üç pound'a galiba. Aynen.
Aynen, bütün gün.
Bütün gün boyunca eşyalarınızı emanet edebiliyorsunuz.
Hani her çanta başına üç pound veriyorsun.
Aynen.
Bizim iki çantamız var zaten.
Aynen altı pound'a bütün çantalarımızı bütün gün boyunca bırakabileceğiz.
altı pound.
Bu çok iyi oldu. Şimdi şöyle size minik bir oda turu yapayım mı? Ha?
Şöyle bir çevir.
<laughs> Direkt çevireceğim, bitecek.
Geldiniz.
Bir dahaki geldiğimizde de bedava kahvaltı yapabiliyoruz. Buradan şöyle bir giriş var. Yatak. Ben. Burada da tuvalet. Bu kadar. Ne kadar ödedik buna? yüz beş. Yani normalde
Normalde pencereli odalar yüz on küsürdü. Anlamadım, bir site birden yüz beş göründü. Ben de <laughs> tamam dedim, alayım dedim. Sonra penceresizler yüz beş diyordu.
Yani normalde biz hani Airbnb tarzı ev bakıyorduk. Ama onların hepsi paylaşımlı olduğu için ortak tuvalet de kullanman gerekiyordu ve biz bunu pek istemedik. O yüzden otel daha çok aklımıza yattı. Böyle bir otel bulduk. Şimdi ben videomu atayım. Sonra dışarıda görüşelim. Şimdi dışarı çıkma vakti. Odamızda böyle bir aynamız varmış. İyi oldu. Hadi bakalım. Temiz ve güzel yani.
Hoş gibi bir şey var.
Şöyle bakın. Çok şu an karanlık gözüküyor ama biz beğendik. Tavsiye ederiz eğer gelecekler varsa. Binaların ortasında böyle tatlı güzel bir bahçede kalmış kaldığımız otelin içerisinde. Ankara vlogunu izlediyseniz orada inşallah bir gün British Museum'u da beraber gezeriz demiştik ve şu an o gerçek oluyor. Hadi bismillah. Bayağı sıra var ama etraf o kadar güzel ki etrafa baka baka içeri gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi British Museum'a geldik. Daha doğrusu namı değer bu ülkemizden ya da çeşitli ülkelerden tarihi eserlerin sergilendiği o müze, illaki duymuşsunuzdur. Ve gerçekten çok büyük bir yer. Burada bilmiyorum artık kaç saat geçiririz. Biz de onları inceleyelim. Size de göstereceğim. Ya benim en çok görmeyi beklediğim şey şu an mumyalar. Çünkü Amerika'da bir tane müzeye gitmiştik. Orada daha önceden e, gerçek mi bilmiyorum ama vardı. Gerçekten çok dikkat çekici. O yüzden şu an biraz daha böyle e, Mısır tarihiyle alakalı şeylere e, bakmayı çok istiyorum. Sen?
Ben de.
<laughs> İkimiz de aynı şey mi istiyormuşuz?
<laughs> Ya ben de mumyaları merak ediyorum.
Çünkü bayağı böyle dikkat çekici. Hadi bakalım gezelim. Aslında baktığımızda çok tuhaf. Bir sürü ölü insan var. Onlar sergileniyor burada. Biz de onları geziyoruz. Çok değişik yani.
Şimdi mesela
Okey, arkamda şu an British Museum var ve biz gezmeyi bitirdik. Muhtemelen böyle bir buçuk saatimizi falan aldı burada gezmesi. Güzeldi. Dikkatimizi en çok çeken şey tabii ki de mumyalar oldu. Ve bedava olması gerçekten çok iyi. Ama benim aslında dikkatimi çeken bir yer daha var. Yeterse oraya da gitmek isterim. Şimdi muhtemelen böyle biraz daha çevrede dolaşırız. Bakalım bu şekilde. Aa, karşıda şey bir şey görüyorum. Gel karşıya geçelim. Londra ile alakalı ünlü şeylerden bir tanesi siyah taksiler. Bu cadde de çok hoşmuş. E, gündüzken göstermişimdir muhtemelen ama şu an akşam üzeri çok daha güzel, çok canlı bir yer.
Işıl ışıl.
Daha sonra telefon kulübeleri çok meşhur biliyorsunuz. Bir diğer meşhur şey de tabii ki bu kırmızı çift katlı otobüsler. Umarım videomun sesi güzel çıkıyordur. Bu mikrofonu yeni deniyorum. Rüzgar bayağı var ama havada güzel şansımıza. Yani Londra'da böyle bir güzel bir hava yakalamak pek kolay değil. O yüzden e, bu akşam Big Ben ve London Eye'ı görelim dedik. Çünkü yarın yağmurlu. E, onun yerine müzeye gideriz yine diye düşündük. Şimdi otuz dakikalık bir yürüme mesafemiz var ama etrafı görmek açısından bu otuz dakika bize şu an iyi geliyor. Hadi bakalım yürüyelim. Yürümeden önce biraz acıktığımızı fark ettik ve hemen önümüzde Döner Bros diye bir yer çıktı. Aslında Türkiye'ye gitmeden önce böyle farklı şeyler yemek istiyordum ama yine dönere kaldık. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Bakalım nasılmış.
Adam da Türk çıktı bu arada.
Evet.
Siparişimizde de ayran söyleyince siparişimizde de ayran söyleyince adam direkt siparişimizi numarasıyla Türkçe olarak söyledi.
Senin sesin geliyor mu? Aynen. Biz böyle işte bakıyorduk falan. Direkt şey dedi, isterseniz makineden de bakabilirsiniz falan dedi. Nereye giderseniz bir Türk'le karşılaşabilirsiniz.
Ekmeği çok güzel görünmüyor mu?
Bu benimki.
De benimki.
Çok güzel. Sen beğendin mi? Güzel. Kahvem nerede? Safa'ya bu kadar kahve verdiler. <laughs> Bu kadar, hatta bu kadar.
Ama iyi geldi böyle güzel enerji verdi. Çünkü espresso içtim.
Evet arkadaşlar, şu an London Eye'ın tam altındayız. Arkamızda da Big Ben var. Tam şurada görebilirsiniz. O İngilizce kitaplarımızın üzerinde olan Big Ben. Kahvemizi içiyoruz. Akşamı bu şekilde geçirdik. Şimdi muhtemelen biraz daha yürüyüp otelimize gideriz. O yüzden buradan kapatalım. Sabahki bize bağlanalım. Olur. İkinci günden selamlar arkadaşlar. Şu an check-out'umuzu yapıyoruz ve Safa da valizlerimizi buraya emanet ediyor. Burada kahvaltı da varmış. Buradaki kahvaltıdan yapalım dedik. Şu cinnamon roll'u hep denemek istiyordum çünkü Instagram'da falan hep karşıma çıkıyordu. Tarçınlı bir e, ne denir? Çörek aslında. Bakalım tadı nasılmış. Hmm, güzel.
Çok
Hı hı. Yani tam böyle kahveyle sonbaharda yiyip gezmelik. <laughs> Şu an yaptığımız şey. Lütfen. Tabağı böyle bayağı doldurmuşum aslında. Ama bu bizi bayağı idare eder. Yani kruvasanın tadı falan bile her şey çok güzel. Kruvasan hatta hayatımda yediğim en güzel kruvasan falan olabilir. Sade tereyağlı, içine çikolata sürüyorum. Çok güzel oluyor. Normalde bizim aklımızda hiç burada yemek planımız yoktu ama yemekler güzel gözüküyordu gerçekten. Bayağı beğendik. Eğer bir gün olur da gelecek olursanız, Big Ben'e falan gitmek istiyorsanız otobüsle gitmeniz gerekiyor. Ama çok uzun da sürmüyor yani otobüsle. Otobüsle bir yetmiş falanmış. Sonra buranın, bu otelin fiyatını normalde söylemişimdir ben. Geceliğine yüz beş ödedik ama tabii farklı seçenekler vardı. İşte pencereli oda, penceresiz oda gibi. Ee, ama kahvaltısından bayağı memnun kaldım. Temizliği de çok güzel. Eğer olur da bir gün gelecek olursanız Londra'ya, linkini aşağıya bırakacağım. Biz yemeğimize devam edelim.
Bakalım.
Yağmur yağmış ve çok çok güzel.
Çok güzel görünüyor. Bina hava çok bozmuyor mu?
Evet, yani eski yapıların arasında bu yeni yapılar çirkin duruyor gerçekten. Sanırım mimaride minimalleşmeye gittikçe binalar daha çirkinleşmiş. Şu an çok bariz belli yani. Yani o kadar güzel mimariden sonra şu yapılar insana çok çirkin geliyor. Şu an Natural History Museum'un sırasındayız. Biraz uzun oluyor sıralar ama neyse ki böyle hızlı hızlı ilerleyebiliyoruz. Arkadaşlar bunun şu içerisindeki taşın aydan geldiği söyleniyor.
bin dokuz yüz yetmiş iki yılında.
Ama ne kadar gerçek bilemiyorum şu an. Videoyu bu noktada Beşiktaşlı arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, şu an Hyde Park'tayız. Bilerek mikrofonu takmadım ki etrafın sesi de çıksın. Kuş sesleri çok güzel çünkü duyuluyor mu bilmiyorum tabii ama şimdi muhtemelen son duraklarımızda falanız, bilmiyorum. Sonradan nerelere gideriz ama böyle etraf çok huzur verici. Bir ne yapacağız hani dedik ama yani girer girmez huzur yüklendi aslında bana sana.
Yani öyle. Havanın da güzelliği sanki biraz da. Hafiften esiyor arada.
Bir soğuk yüzümüze vuruyor ama üşütmüyor. Çok güzel.
Şu an saat sanırım dörde geliyor ve biz yaklaşık bir iki saattir falan yürüyoruz sanırım. Hyde Park'ın hemen ilerisinde Buckingham Sarayı var. Hatta tam şu an önümde duruyor. Yani nöbet değişimi vardı. Bunu kaçırdık. Görmek isterdim yani. Şimdi burayı da görüp muhtemelen bundan sonra artık valizlerimizi almak için otele geri dönüp sonra da havaalanına gideriz.
Belki bir şeyler alırız gitmeden önce.
Aynen. Şöyle ufak tefek hediyeler falan da bakarız. İşte magnet tarzı anahtarlık. Alınır ki başka zaten.
Yani belki biraz abur cubur.
Olabilir. Abur cubur bayağı stokladık aslında. Bu şekilde şu an hemen size sarayı da göstereyim.
Oo, ışık çok güzel.
Şu an bir tane çocuğun abla yürüyor dediğini duyuyorum. Metroda ineceğimiz durağı bilemediğimiz için hadi burada inelim dedik ve karşımıza burası çıktı. Arkadaşlar burası Tower of London, yani Londra Kalesi. Burası bir süre eğer yanlış bilmiyorsam idam için kullanılmış ve asıl önemli olan Anne Boleyn'in idam edildiği yer The Other Boleyn Girl. İzlemediyseniz kesinlikle izleyin derim. Gerçekten çok güzel bir filmdi. Evet, şimdi hediyelerimizi seçme vakti. Ben kendime bir tane anahtarlık falan almak istiyorum aslında. Çünkü biraz böyle Amerika'dan aldığım anahtarlıklar da vardı. Onlarla böyle uyumlu olur diye. Şunu beğendim ben. Şu daha hoşmuş sanki. Şu güzel. Bunlardan da şunları, şunu beğendim.
Evet, o da güzel.
Kaç tanesi? İki tanesi beş.
İki tanesi beş.
Bir tane bundan alsak.
Bence ikisini, iki, ikisine de aynı alalım.
İkisini de aynı alalım. Tamam. Bir bundan alalım, bir tane de bundan alalım.
Şu da güzel ama.
Ben bunu alayım, sen onu al o zaman. Onu beğendiysen. Okey, bence bu daha hoş ya. Biraz büyük geldi bana. Hangisi sizce? Ben bunu tercih ettim şu an. Bu da güzel.
Hmm, yok. Beğenmedim onu.
Çok mu kalabalık? Şurada da üç tanesi beş diyor. Bilemedim. Bunlardan biraz seçeyim. Hediye ederim.
Bunlar güzel değil ya pek sanki.
Ya şu an akşam olmak üzere. Şehir ışıkları falan güzel gözüküyor artık. Ama biraz üzgünüm buradan ayrılacağımız için. Çünkü gerçekten Londra'yı çok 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 beğendim. Bu kadar beğeneceğimi gerçekten düşünmemiştim. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. iki yüz yorumdan dört nokta dokuz puan alan Fish and Chips'ci bulduk.
dört nokta dokuz.
Aslında balık ve patates kızartması, yani çok da bir şey yok.
Ama İngilizlerin yani ünlü bir şeyi, menüsü.
Aynen, İngilizlerin ünlü bir yemeği. Yani Türkiye'ye gelip döner yemeden ayrıldığınızı düşünün. O yüzden dedik yiyelim son gün. Şimdi bakalım gidince yemeğimizi size de göstereyim.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar bu da o meşhur fish and chips, yani balık ve patates kızartması. Yanında da soslar var. Ee, bu balığın cinsi neydi? Adı neydi?
Mezgit balığı.
Mezgit balığıymış.
Açıkmış.
Sen daha önceden denemiş miydin?
Ben denedim evet.
Ben ilk defa deneyeceğim. Bakalım. Hadi bismillah. Burada da e, aslında Türk restoranı varmış. Turkish Kitchen yazıyor. Ama biz burayı tercih ettik bu kez bir değişiklik olsun diye. Ketçap gibi olan şey sanırım böyle biraz daha farklı. Yani acılı ezme tadı gibi, acısı yok. E, çok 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 lezzetli bir şey. Şimdi şunun tadına da bakmak istiyorum. Çünkü bu da böyle farklı bir sos gibi. Hmm. Sarımsaklı, dereotlu böyle bir yoğurt tadı var. Ya çok fazla bizim damak zevkimize aslında hitap ediyor.
Watching that for one sec while I get a new fork.
Okay. <laughs> Okay. İçini göstereyim. Bayağı şu an şey çıkıyor.
Ve çıtır. Çok çıtır.
Bayağı çıtır. İçi çok e, yumuşak, dışı da çok böyle çıtır. Gayet lezzetli. Bir tık yağı fazla geldi bana. Bugün zaten kolesterol komasına girmezsem iyi sabah kahvaltıdan sonra. Ama yani bütün gün başka bir şey yemedik aslında ondan sonra.
Evet.
Ben Londra'da yediğim hiçbir şeyden pişman değilim. Her şeyin tadı gerçekten çok güzeldi. Yani bütün tercihlerimiz, içecekler dahil, ilk defa bu kadar yerinde oldu. Ben kendi açımdan söyleyeyim. Arkadaşlar vaktimiz ve şarjım azaldığı için hem mikrofonun hem telefonun hem de benim ayrıca. Ee, şu an buradan artık videoyu kapatayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah hayali olan, ki benim de çok büyük bir hayalimdi, çok şükür gerçek oluyor. İnşallah hepiniz gelebilirsiniz. Ayrıca güzel yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. Güzel yorumlar geliyor çünkü. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Güzel yorum yapmayı da.
<laughs> Güzel yorum yapmayı, evet.